Vatikan'ın ve papalığın tarihi sayısız cinayet, entrika ve skandalla doludur. Bugüne kadar gelip geçmiş iki yüz altmış üç papadan kaçının eceliyle, kaçının cinayete kurban giderek öldüğü belli değildir. Papalık kurumunun günümüz dünyasına armağan ettiği en önemli toplumsal, tarihsel gelişmelerden biri modern devlet veya diğer bir deyişle ulus devleti fikridir. Roma Kilisesi, günümüz Batı Hristiyan aleminde yer alan modern devletlerin temel esaslarını oluşturan yargı sistemlerini, üst mahkemeleri, hiyerarşik yargı kurumlarını ve pozitif hukuku Avrupa'ya sokan ilk kurumdur. İlk avukatlar da kiliseden çıkma papazlardı. Papalık tüm Avrupa'da ilk kez toplu vergilendirme yöntemi uygulamaya sokmuştu. Ayrıca Roma Kilisesi tarihte ilk kez Dışişleri Bakanı kullanmış, elçilik ve konsolosluklar tesis etmiştir. İlk kez paralı asker kullanan, düzenli ordu kuran da onlardı. Postacılıkta ilk kez onlar tarafından örgütlenmiş, dağıtım ağları kurulmuştu. Para basımı tekniğini geliştiren ve ilk kez senet kullanımını yasal faizlerle uygulayan da oydu. İlginçtir ki Avrupa'da cinsel hayatı ve genel evleri de Roma Kilisesi yönlendirmişti.